İçeriden hem de dışarıdan bir gözle bu üniversitemizin seyrine, gelişimine baktığımız zaman çok olumlu bir fotoğraf görüyorum. Özellikle son bir iki senede daha güzel gelişmeler oldu. Onu eğitim öğretim adına onu görüyorum. Burada hocamızın, rektörümüzün tecrübeleri, yıllardır eğitimin içinde olan biri, eğitimin kalitesiyle meşgul olan, Türkiye çapında, dünya çapında meşgul olan bir hocamızın burada olması da üniversitemiz içinde bir şans olmuştur. Kendi iyi niyetlerine ve gayretlerine de teşekkür ediyorum ben buradan kendisine. Dolayısıyla baştaki hoca bu anlayışta olduğu zaman ekip de aynı anlayış içerisinde oluyor. Buradaki bütün arkadaşlarımıza üniversitemizin kısa sürede bu güzel seviyeye gelmesinde gayretleri olduğu için, gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun, var olun diyorum. Bütün bir... Niye alkışlamıyorsunuz ya? O alkış sizin, benim değil. Sizi övüyorum ya. <laughs> Ben değil, ben istemiyorum alkış filan. Size yapıyorum. O anlamamıştır, biraz geç anlıyor. Şimdi çok uzatmayacağım ben tabii bu giriş faslı. Giriş faslı tamam mı hocam? Rektör hocam, giriş faslı tamam mı? Tamam, oldu mu? E, güzel. Şimdi e, ben de tabii geçmişteki bayağı eğitim tecrübelerim, çok şeyi yaşadık. Türkiye'de e, eğitimin son kırk senesine tanık olduk. Bütün gelişimlere. Bugün bakıldığında bana e, yüksek öğretim konusundaki e, gelmiş olduğum nokta, güncellenmiş anlayışım, dünyada bundan sonra diplomanın artık çok da bir tek başına geçerliliği kalmadığı görünüyor. Burada öğrencinin kişisel becerisi diplomanın yanında çok belirleyici oluyor. İleride bu daha da belirleyici olacak. Bana göre üniversiteyi bitirmeden gidecek çoğu çocuklar. Yani iş hayatına atılacak ileride. Bu oranlar yükselecek. Çünkü bakıldığında zaten üniversiteyi bitirdikten sonra kendi mesleğini yapmayan insanların oranı, çocukların oranı sürekli artıyor. Bu şu kuşaklar için Kendi iş hayatları boyunca yüz beş meslek değiştireceğinden ortalama değil mi söz ediliyor. Bu belki daha da artacak. Dolayısıyla bugün biz çeşitli bölümlerde öğrenciler yetiştiriyoruz. İşte diş hekimi yetiştiriyoruz, hemşire yetiştiriyoruz, mühendis yetiştiriyoruz efendim. Bunlar da kendi içerisinde belki yavaş, belki hızlı güncelleniyorlar. Daha da bugün, bugünkü o meslek algımız da değişecek. Efendim. Belki öğrencilerimizin çoğu bugün tanımlanmamış mesleklerle meşgul olacaklar beş altı sene sonra, on sene sonra. Belki eğitimciler olarak bizim bir sorumluluğumuz da bugünkü öğrencileri bugün tanımlanmamış olan mesleklere hazırlamaktır. Ya da onların bugün tanımlanmamış olan mesleklere hazırlanmasına kılavuz olmak demektir. Bunu birkaç yerde daha örnek verdim. Örneğin beş sene sonra, altı sene sonra dünya daha global olacak ve öğrenci yani şu ilanla karşılaşacak. İşte uzay madencisi aranıyor. Mars'ta çalışacak madenci aranıyor diyecek. Böyle bir ilan olacak. Ya da uzay turizmi yapan bir araca hostes şey yapacak. Bu şeyleri madenci ve e, hostes ya da yardımcı kelimelerini e, şey olarak, mana olarak küçümsemeyin. yüz bin dolar maaş verecek belki. Yani çok üst düzey bir şey. Yani herkesin şeyi kabaracak, istekleri kabaracak oraya gitmek için. Peki bunun bugün şeyi yok, okulu yok, bir yerden mezun ne lazım olabilir mesela? Öğrencinin ben buraya gideceğim, burada çalışacağım dediği zaman yani ne gibi becerileri, kişisel becerileri olabilir öğrencinin? Bir kere yabancı dili olması lazım. E, şeyi mutlaka e, dijital okuryazarlığı olması lazım. Zaten bugünkü çocuklar, yani iki bin yılından sonra doğan e, çocuklar bunlar. E, bir dijital ortama doğdular. Onların dijital okuryazarlık diye bir şeyi yok, sorunu yok. Ne var? Onlara e, dijital yaratıcılık e, şey yapmamız lazım, becerisini kazandırmamız lazım. Bu çok önemli. Yani üniversite olarak artık işi öğretmeden ziyade yaratıcılığa doğru evirmemiz lazım. Bu lazım olacak. İşte dijital okuryazarlığı ya da yaratıcılığı olacak. Ne lazım olacak efendim?
Ekip çalışması içerisinde olması lazım. Evrensel düşünmesi lazım. Sosyal zekası gelişmiş olması lazım. Değil mi? Bu dünyanın her yerinde, her ortamda, her koşulda uyum içerisinde çalışabilecek bir kişiliğe sahip olması lazım. Ne olması lazım? İşte kendi kişisel ihtiyaçlarını karşılayabilecek çocuklar olması lazım. Bunu yine birkaç yerde söyledim. Bu çok önemli şey. Son yirmi yirmi beş senedir biz çocuklara aman sen ders çalış, aman sınavını hazırla diye elini sıcak suya sokturmadık. Yani her şeyini anneler kendileri yaptılar, babalar kendileri yaptılar. Çocuklar buzdolabından yemek alıp yemesini bilmiyorlar yani çoğu çocuklar tabii. Şimdi bu değil, artık kendisi yiyeceğini, barınmasını, her şeyini sağlayabilecek bilgiye sahip olmaları lazım. En önemlisi neye sahip olmaları lazım? Psikolojik sağlığa. Psikolojik sağlığı olması lazım. Her ortamda sağduyusuna hakim olabilecek psikolojide olması lazım öğrenciler. Değil mi? Bakın hiç meslekten söz etmedik şu ana kadar. Bunu uzatabiliriz yani bu şeyleri. Dolayısıyla arkadaşlar ne oluyor? Tabii ki bir taraftan normal eğitimimizi vereceğiz, çocuğa diplomasını vereceğiz ama çocuğun, öğrencinin e, becerilerini güçlendirmek için vesileler yaratmamız lazım. Onlara imkanlar tanımamız lazım. Bu hocanın ve üniversitenin, ben bizim üniversitenin en hoşuma giden yanı bu esnek eğitim e, modeli diye ortaya at, atılan şey. Yani içi ne kadar dolu, ne kadar e, e, hedeflenen kadar doldu mu dolmadı mı orasını çok bilmiyorum ama en güzel güzel bir hedef en azından bir yere konmuş, onun altını bundan sonra dolduralım, daha esnek olalım, daha universal olalım. Yani bir öğrencinin, yani bilgi artık her yerde edine, ediniliyor. Bilgide bir sorun yok. İşte daha uluslararası olmamız lazım, universal olmamız lazım. Biraz yurt dışı e, ilişkilerimiz, ortak çalışmalarımızı geliştirmemiz lazım. Şeyde e, sağ olun, izliyorum, e, işte makalelerde, e, projelerde çalışmaların sayısı arttı. Bu daha da artacak diye umut ediyorum ve bunu da bir teşvik ediyoruz biz. E, bu da üniversitenin şeyidir. E, hepinizi seviyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı yıllar diliyorum.